Türkiye'de siyasetçilerimizin dili çok sert e, ve yüzleri de gülmüyor. Sizce e, ihtiyacımız olan siyaset dili nasıl olmalı Türkiye'de? Ve bir liderde aranılan özellikler nelerdir? E, Mustafa Sarıgül'ü diğer liderlerden ayıran özellikleri nelerdir?
Bir kere şunu hemen söyleyeyim. Ben on beş yıl milletvekilliği yaptım. Bu dönemki kadar ağır konuşulan, hakaretamiz konuşulan, çirkin konuşulan bir dönem gerçekten yaşamadım. Ve bu beni üzüyor. Çünkü bizim torunlarımız var. Gençler var, çocuklar var. Bunlara iyi örnek olmak lazım. Bu nedenle her salı kürsüye çıkıp one man show, yani tek adam şovu yapıp sen şusun, sen busun, öbür gün sen şusun. Böyle politika olmaz. Bu politika değil. Bu ona buna hakaret hiçbir üretime yaramıyor ki. Gençlere örnek olmuyor ki. O zaman bu konuşmalar neye yarıyor? Bunlar boş iş. Biz Türkiye Değişim Partisi kuruluşundan bugüne kadar bütün M Y K'larda, parti meclisimizde birinci gündem maddemiz şu. Temiz dil, güzel dil, saygıyla eleştiri, sevgiyle konuşma. Hep bunu işledik. Kendimiz için, gençler için, torunlarımız için. Peki güzel dil ne? Şimdi siz bir insana yalancısın deyip hakaret edebilirsin. Veya bir parti sözcüsü nezaketi içinde Sayın Genel Başkan, bu söylediğinizin doğru olduğuna inanamıyorum. Aslında veriler bunu göstermiyor derseniz aynı şeyi söylemiş oluyorsunuz ama gençlere de iyi örnek oluyorsunuz. Bizim burada anlatmak istediğimiz şu. Tatlı dil, güler yüz. Gene aynı şeyi söyleyin. Gene eleştirin. Gene ben bu iktidarı sizden alacağım. Sevgili iktidar, yaptığın güzel şeyler var. Ama kötü şeylerde de seni eleştireceğim. Yarın senden iktidarı alırken kinle, nefretle devralmayacağım. Sana çiçeğini vereceğim. Senden de çiçek alacağım. Çünkü bu çiçek bizim yurdumuzun çiçeği. Sen de benim yurdumun bir ferdisin. Yaptığın hizmetlere teşekkür ederim. Ama yirmi yıl hakikaten yoruldun sevgili iktidar. Ver, taze kan gelsin. Bugün bir futbol takımı üç kere yenilince antrenörü değiştiriyor. Beş kere yenilince takım değişiyor. Ya sen de yoruldun. Gel bize bırak, dinlen. Mücadeleni sevgi saygı içinde yine ver. Bizi her türlü eleştir. Ama izin ver. Biz kadromuzla, projemizle, pırıl pırıl liderimizle, sevgi dolu liderimizle, insanlık dolu liderimizle biraz da biz yürüyelim canım. Yani bu kadar da yirmi sene otuz sene kalacağım diye bir şey yok. Dünya Sultan Süleyman'a kalmamış. Biz sana düşman da değiliz, hasım da değiliz. Sevgili iktidar. Ama bir değişiklik yapalım. Taze kanın ülkemize faydası olur diye düşünüyoruz.
Sarı gülle gönüllerde olmaya geldi.